Evet, bugün Kadıköy Yoğurtçu Parkı'ndayız. Burası hemen Kadıköy Fenerbahçe Stadı'nın yanında. Çok güzel bir park. Yani İstanbul'da böyle güzel parkların olması gerçekten de kalabalık ortamda nefes alınacak yerler buralar. Evet, bayağı da büyük bir park. Bu civarda oturanların çok işine yarıyordur eminim ki. Yürüyüş ve spor yapmak için dümdüz, yokuş, rampa, hiçbir şey yok. Tabii ben sonuna kadar gidemeyeceğim. Tabii bir adı da Kurbağalı Dere. Yan tarafta bir denize bağlantılı bir dere var. İstanbul her haliyle güzel. Belediyenin bu tür WC'leri parklara da koyması iyi bir şey. İnsanların ihtiyaçları oluyor. Burası da Fenerbahçe Stadı'nın hemen yine karşısına çıktık. Ve Kurbağalı Dere'ye geldik. Aynı zamanda doğal balıkçı barınağı. Burası çok güzel düzenlenmiş. Ben buranın eski halini biliyorum. Bu kadar güzel değildi. Ama tabii ki suya yaklaştıkça iyi kokular gelmiyor. Koskocaman 20 milyon insanın yaşadığı bir şehir sonuçta. Yani her şeyin çok düzenli gitmesini beklemek de biraz yanlış olur. Özellikle de bizim toplumumuzun içindeki çevreye çok duyarsız insanlar olduğunu bildiğimiz için daha fazlasını beklemek hata olur.